Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle bir oyun oynayacağız ama şu an siyah ekran girdi. Tabii ki de kapatmadım, normal oyun başlarken böyle. Ee, size dünkü videoda demiştim, bir tane oyun buldum. Oyun bu. Animal Warfare ne? Tam bilmiyorum. Çünkü İngilizcem yok. Keşke olsa. Neyse. Mesela kutu geldi. Neyse, direkt ver abi, elmas açalım. Ama mesela maymun çıktı. Böyle bir sürü hayvan var. Mesela ne bileyim normal, epik, efsanevi, yani normal, epik, legendary diye ayrılıyor. Bende bir tane epik var. O da gördüğünüz gibi tilki, fox yani. Bir sürü hayvanım var. Ya bu şu an açık olanlar. Bunlar ne bileyim şu bor yazandan iki tane mi ne vardı? Tek bir tane yok yani burada gösterdiğine göre açık olanlar gibi. Şurada ne bileyim bir şey var. Tam mesela on tane olsa üç taneye bakın. Sağ altta göreceksiniz. O on tane olsa mesela bu kaplumbağayı açabiliriz. Turtle. Mesela battle deyip savaşıyoruz. Bir sürü Clash Royale biliyorsanız Clash Royale gibi bir sürü harita var. Ben bunu geçtim, bunu geçtim, bunu geçtim. Ha, ha, ha. Şu an buradayım. Mesela şurada gördüğünüz gibi hayvan satın alabiliyoruz. Ama şu an benim param yok yani. on iki mi şu an? Mesela şunlar çok iyi oluyor, şu üç seviyeler, ama bu dört seviye. Pardon, bu değil. Şu dört seviye mesela. Şu gümüş gibi olanlar çok güzel oluyor. Böyle bunları birleştiriyorsunuz. Bu iki seviyeymiş, birleşmez bunlar. Yani böyle çıkmıyor. Bir tane veriyor. Bu kediler normal üç tane vardı. Zaten cat yazıyor yani kediler. O oyun böyle. Clash Royale tarzı bir oyun. Mesela azıcık gelişinde şurada bir tuş var. Ona basınca böyle et atıyor. Onunla da şey canlarını yeniliyor. Ama canlarını göremiyoruz. Şuraya bir tane et atayım da boş at. Maymunlar yakından değil de uzaktan olursa eğer böyle bir şey fırlatıyor. Tam onu göremiyorum. Tabii ki reklam çıkması olmaz. Şöyle yapalım, şöyle yapalım. Şöyle devam edelim. Şöyle. Reklam gitsin, bu taktikleri öğreniyorum. Kendim buldum. Yine siyah ekran veriyor. Yani oyun başlarken böyle sinir oluyorum. Oha, oyundan kendi otomatik çıktı. Neyse. Evet arkadaşlar, girdi ve geldim. Burada mesela fling diye bir şey var. Burada elmas veya böyle paradan birikiyor. Collect diyorsunuz ve alıyorsunuz. Burada görevler var. Ben daha yeni aldım. Şu şeye çok az kaldı. Hatta az kalmamış, bitirmiş. Şu an böyle kartlar, hem de efsanevi kartlar. Efsanevi verecek. Çok az kalmış. O zaman görev yapalım. Free gidiyor. Reklam izleyin. Bunu alalım.
Ama tabii ki de burada durduracağım. Evet arkadaşlar, reklam bitti. Tabii ki de böyle siyah olmazsa olmaz. Oyunun kuralı bu, siyah olacak. Niye en baştan başlatıyorsun? Ben çıkmadım, bir şey yapmadım. Yani niye yani? Sebep alabilir miyim oyuncum? Dedi sana bir ses çıkıyormuş. Sana ne falan ne bileyim. Oha, vermemiş lan bedavaya market. O panter varmış alt üst aşağı. Aa, ben şeyi niye almadım ya? Benim daha hani iki yüzüm vardı. Neyse, çok pahalı ama hiç vermezdim. Tabii de şaka yapıyorum, onu verir miyim? Görev yapıyor. Şöyle. Görevimiz neymiştir? Aman. Tamam, chest'im yok ki. Ha, kutu. Sandık. Detaya gireyim. O fil var. Fil varsa bir atarız bir. Güzel para verdi. Aa, kutu geliyor. Aman, devam. Şuradakiler ne, şu çukuru hiç görmedim. Aa, ışınlıyor. Şey ışınladı. Hem de gümüş. Şu an çok zorlanacağız. Evet, zorlanmadık. Zorlanacağız zannettim. Bir tane chest verdi. Bakın yeni haritaya geçtik mesela. Şuradan hemen açalım. Chest açacağım. Görevimiz de bildiğiniz gibi. Artık kapatmıyorum. Kapatınca iki saat şey oluyor. Mecbur kapatmayacağım. Ama oyunu indirmeyin. Burada bir reklam yoktur kesin. Hadi be kardeşim. Hadi ama süre dolar mısın? Benim için sırf ben geldim diye bir de video çekiyorum ya. Ondan dolayı yavaş gidiyor. Ben buna bassam Play Store'ya olacak, hiç gerek yok. Hadi. Heh, tamam geldi. iki bin verecek. Yok pardon. Unuttum da yani. Aha. Güzel. Ama o iki miydi bir miydi hatırlamıyorum. Bunu alalım. Görev yaptıkça şu üst kısımda oluyor. Birazdan e e epik demişim. Efsane bir şey açacak. Burada görev gibi şeyler var. Bunları yapıyorsunuz. Yapıyorsunuz bu yani. En zorunu yapalım mı? Hadi. Korkuyorum ama. Şuna bak ön taraf. on beşe on yedi.
Yok ya, yapmayacağım. Neyse, normal oyunumuza dönelim biz. Hadi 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 hadi. Oha, kanguru var iki tane. Oha, bu map zorlayabilir. Şey map demiş. Ama yok ya, zorlanmadık gitti. Maymunları da alırız herhalde. Aldık. yüz elli dört derdi çocuk adam olmaz. Şöyle. Ne çıktı? Kanguru çıktı. Şöyle yapalım. Oba, platinum ama platinum demişim. Böyle bir şey yapalım. Gerçi o iki yer kaplıyor demiş. Şöyle yapacağım. Şöyle yapacağım. Şöyle yapacağım. Bazı büyükler var mesela buffalo ve kanguru böyle iki tane yer kaplıyor. Gördüğünüz gibi kareler iki kare yer kaplıyor. Yani mesela ben bunu arkaya koyamam bak. Normal arkaya beyaz gözüküyor. O yüzden yanında kalsın. Tamam. Evet de. Niye bir sessizlik <laughs> çöktü bir anda? Şöyle bakalım, izleyelim. Tamam, bitti, onu da alırız. Oha, nasıl öldürdüğünü gördünüz mü? Bir anda hoplattılar. Tam öldürdü, hoplattılar. Yine bir reklam çıkacak tabii, çıkmazsa çıkmaz ya. Olmazsa olmaz. Nasıl bir oyun? Dünyanın en saçma oyunu. Şöyle geçelim. Hoppala cuppala. Geçtik. Biz görevimiz neydi bizim ha? Sandık açma. Ay, bunu bilmiyorum. Ha, anladım. Şimdi hatırladım. Oha, kırk üç saniye reklam mı olur? Bir dakika vereydin ya. Kaç dakika olmuş? Gerçi yine bundan bakmıyorduk. Neyse. Birazdan bitireceğiz videoyu ya. Gülmeme challenge videosu cepte. Stok video yaptım, onu yarın atacağım. Beklemede kalın. Beklemede kalın Safa Bro'yla kalın. Hadi ama reklam ya. Böyle reklam olmaz olsun. Bu reklamı kim yapmış ya? Sırf gıcıklığına yapmış bu reklamı. kırk saniye reklam hiç olur mu? Ben hayatımda hiç kırk saniye reklam görmedim.
Şimdi bin abone olsak şu an sarı dolar yemiştik. Silah görseli var. Bir T L daha. Kaç her zaman oluyor. Bu reklamı bin beş yüz kere izledim. Bu arada geçen günkü Minecraft videosunu izlemediyseniz izleyebilirsiniz. PlayStation yap yapık olsa G T A çekerdim. Bir kere çektim ama sildim. Atmayı unuttum, kaldı gitti artık neredeyse. Bilmiyorum. Bir tane daha reklam izlememiz gerekiyor. Çünkü görev öyle. Zaten iki bin şey veriyor, o da güzel. Bir şey alabiliriz. Golf. Oha. <laughs> Bu nasıl oyun lan? Uçuyor. Top. Uçan top. Altın kelebek uçan top. Ne, bu nasıl bir bağ ya? Aklıma uçan top geldi. Altın kelebek geldi. Çok saçmaladım şu an. Tamam, bu da bitti sonunda. Sonunda. Ya bizi bassın zaten direkt indirmek şey olacağını biz biliyoruz. Tamam, bitti. De iki bin altı yüz bir şey bir şey verdi. Görevimiz tamamlandı. Hadi yes. Efsanevi geliyor. Ne geliyor? Ha, efsanevi gelmiyor muydu? Ben efsanevi geliyor zannettim. Ben efsanevi geliyor zannettim. O kadar heyecanlandım. Boşuna mıymış? Neyse biz de kutu açarız ya. Aha, boss geldi. Böyle bazen boss. Yes. İşte bu. Hadi. Niye birleşmiyorsun? Sen de mi iki yer kaplıyorsun? Kaç? Ha, bu iki seviyeymiş. Ne zaman iki seviye oldu? Bana ne zaman şey çıktı ki? Hatırlamıyorum. Her neyse devam ki. Bosslarda hep can attım böyle. İndikçe can attın. Gitti. İyi para veriyorum boss'ta. Evet bakın üç bin iki yüz verdi. Bu büyük bir para ya. Şöyle bir şey gelelim buradan. Şu en, en zoru yapıyorum. Hadi bakalım. Büyük ihtimal yapamayacağız. Çünkü kurt var. Şuna bak. Nereye atıyorsun ya şeyi?
Ay kazandık. Ben tam et atıyordum, kazandık. Şu bir. Son bir tane daha kaldı. Bir maç yapacağız. Bitti. Oha bu ne lan? İlk defa gördüm bunu. Gerçi göl falan da çıkıyor bazen. Nereye atıyorsun ya? Orada şey mi var? Böyle galiba yenildik. Yo yendik yani. Güzel, iyi para veriyor bunlardan. İki saatten yine tabii ki de reklam olmazsa olmaz. Kim kırtaş düşünüyor? Kim yalan söylüyor? Mümkün mü? Reklamı geç diyelim. Geçemedim, geçtim. Bu bitti mesela. Şimdi bunu da yapalım. Bunu yaptıktan sonra videoyu bitireceğim. Evet yaptık. Şöyle alalım. Bir tane daha yapacağım. Çünkü şey yapacağım. Kaplumbağayı açacağım. Ya açacak ya da verecek, onu bilmiyorum. Çok az kaldı. Bitti. Tamam. Güzel. Şimdi şuraya gelelim. Kaplumbağa. O bu da epikmiş. Güzel. Kaplumbağaya deneyip video bitireceğim. Hatta denemek değil, bir saniye. Ha daha açmıyorum. Kaplumbağa deneyeceğim. Acaba kaplumbağa ne yapıyor merak ettim. Çok yavaş ama. Tekme atıyor lan kaplumbağa. Tek atmıyor. Aa kaplumbağa öldürdüler. Şimdi bir de şey atacağım. Doldu çünkü. Bakalım. Üf ya hiç sevmem ki. Ay yanlış. Ya. Şöyle yapalım. Hoppa. Bunlar da böyle hoppa. Evet videomuz kadar, video ben like atmayı unutmayın. Hep beni izleyin, hiç kimseyi izlemeyin.